Selamun aleyküm. Hacı abimizin yanına geldik. Ağımızın siparişini verdik. Allah'ın izniyle balıkları tutacağız. Evet abi.
Balık ağları Bafra. Balık ağları Bafralı Erhan Özdemir. Misafirimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Çay bahane.
Buyur abi.
Dostluklar şahane. Muhammed arkadaşımızın bir ağ ihtiyacı varmış. Bize dedi kaliteli bir Japon kabarık Amikan ağlarından bir ağ yap dedi. Biz de istemiş olduğu Amikan ağının bizde var mıdır yok mudur? Değerine bir bakalım dedik. İstediği yirmi üç milimlisine Japon Amikan kabarık. Amikan ağları zaten kabarıktır. Elimizde olduğunu söyledik. Biz de kendisine sana Japon Amikan ağı yapalım dedik. Bizleri tercih ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hatta buraya gelmesi, gelmesinin yani bir sebebi var. Onu da kendi anlatsın. Kendi ağzından dinleyin. Başkasından aldığı ağı, bizim yapmış olduğumuz ağı kendisi denk gelmiş. Sen bizzat kendin anlat. Yani o ağı sen kendin anlat.
Evet abi.
Herkes dinlesin. Senin ağzından dinlesinler.
Beraber çalıştığımız abinin ağı, ağası. Kullandım abi. Tek başıma serebiliyorum ya.
Evet. Evet.
Tek başıma serebiliyorum şu ağıyı.
Evet. Ve aldığın balıkları söyle, kefalları söyle, büyük kefalları söyle, büyük sazanları söyle. Yani onun için geldiğini anlat. De ki ben evet ondan bu ağı aldım ama ağ kendiliğinden dökülüyor. Onları sen anlat ki herkes senin dilinden duysun. Sonradan bana diyorlar ki Hacı abi sen konuşuyorsun, müşteri yanında duruyor hesabı. Ben de diyorum ki öyle değil, kendisi anlatsın diyorum bu sefer.
<laughs>
Tabii tabii. Sen aldığın kefalları, sazanları anlat ki herkes duysun yani.
Abi ben sana videosunu çekerek atacağım.
Evet. Yani bizim bizim o müşterimize vermiş olduğumuz ağdaki işçiliği, kaliteyi, profesyonelliği, aldığın balıkları, kefalları söyle, anlat.
Ben sana
Kefalların büyüklüğünü göster, sazanların büyüklüğünü söyle.
abi şimdi şimdi anlatınca diyorlar ki yok palavra yok şu, en azından video atıyoruz.
Herkes duysun.
Diyorlar ki tamam haklısın.
Değil mi? <laughs> Doğru söylüyorsun. Bizleri, evet.
Şimdi diyorlar ki videosunu görmeden yok şey olmaz.
Tamam. Evet.
Bir video atıyoruz abi.
Evet.
Diyorlar biz de istiyoruz. Kaç kişiye söz verdik abi, balık getireceğiz, balık getireceğiz.
İnşallah sizler de bizim ağımızdan tekrar memnun kalırsınız. Tekrar bizleri tercih edersiniz. Evet.
Senin ağından sana balık getireceğim.
İnşallah. Bizleri tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Bütün balıkçı hobidaşlı arkadaşlarımıza hayırlısıyla Samsun Bafralı Erhan Özdemir bekler. Niyet hayır, akibet hayır diyoruz. Hepiniz kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun.